Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden hazırladığım özel ve özenli videolarımı sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların, muhteşem karelerin devamını izlemek istiyorsanız Dizi Haber kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.